Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar Allah katında, Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklar. Kur'an'da adı geçen Lokman Aleyhisselam daha çok oğluna verdiği hikmetli öğütlerle anılır. Ayeti kerimelerde onun oğluna verdiği öğütler şöyle anlatılmıştır. Lokman Aleyhisselam oğluna öğüt verirken ona şöyle dedi: Sevgili oğlum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ona ortak koşmak kesinlikle çok büyük haksızlıktır. Sevgili oğlum, yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleriyle bilir, o her şeyden haberdardır. Yavrucuğum, namazını özenle kıl, iyi olanı emret, kötü olana karşı koy, başına gelene sabret. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir. Gurura kapılarak insanlara burun kıvırma, ortalıkta çalım satarak yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol, sesini yükseltme. Çünkü seslerin en çirkini eşeğin anırmasıdır.